Gelmem.
Adam var. Rahat kalırlı falan filan.
İndilerse yine abi.
İnebiliriz de. Biri düştü. Çok güzel. Kelleyi aldım.
Noxy inmiyor abi. Noxy inmiyorsa indi mi?
İndim indim. Hadi tutabileceksin. Çok güzel. Çok güzel. Kırmızıyı bekliyorum. 18. Şuradaki kırmızıyı bekliyorum. Çıkartma içeriden.
Healer'ın da spek yok.
3 kişiler ha.
Çıkartma içeriden.
Dalıyorlar bana, dalıyorlar bana. Gelin gelin abi, gelin gelin gelin. Ben düşürdü hatta birini.
Tamam, çok güzel. Düştün. Aldık aldık oraya.
Çektim ikisini. Ay.
Atladım buraya. Çok iyi.
Markımı öldür. Çok güzel.
Bir öldü.
Devam, kaçırma kaçırma. Şuna 3,
Skill'lere dikkat et abi.
Hoşladım.
2, 1. Vur buna. İçeride. Hala içeride. Healer'a şey yaptım.
Healer burada.
Healer markladım. Healer, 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 healer'a.
Healer'a, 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 healer'a.
Çok güzel. Devam, devam, devam. Healer'a devam. 3, 2.
Gigası var healer'ın.
Çok güzel.
Öldü.
Çok iyi, devam.
Arka carving'i bırakma. Carving'i bırakma. Arkayı tutabilirsen tutacağım. Tutamadım.
Şeyleri toplayan var mı loot'u?
Dur,
Ben bir healer'ınkini lootladım
Yetişeceğim.
kalsın kalsın.
da arkada kaldı bir tane.
Duvarladım, duvarladım. Çok iyi.
Çok güzel.
Bravo.
Tuttum onu.
O da öldü.
Bitir onu da.
Çok iyi be. Bravo.
Bastım carving.
Tamam.
Attım carving'i.
Adam var. Ha şey geldi.
Lootla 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 lootla.
Vallahi
Size geldi, size geldi.
Arka hellspawn indi bir tane. Hellspawn'a. Hellspawn'a düşürmeseydi onu. Niye düşürdü onu?
Kendi indi, kendi indi, kendi indi, kendi indi.
Healer da var.
Ben oynuyorum.
Spawn'u koy.
Healer geliyor.
Sifon basan kim? Bizden mi ya?
Bas spawn'u.
Aynen.
Arkadan da geldi.
Hespan'a vur abi. Hespan'a vur.
Healer'ı gördün.
Hespan.
Healer'a, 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 healer'a.
Nedir? Lucky.
Holy Beam, Holy Beam ne? Koş healer'a, koş healer'a, koş healer'a. Healer'a koş. Vur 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 vur.
Helal.
Vur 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 vur.
Ben lootluyorum, lootluyorum.
Lootla lootla lootla.
Sen git. Lootluyorum, lootluyorum. Sen git.
Tamam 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 tamam.
Arka binsin. Arka bin.
Ben bineceğim.
Arka bin.
Pot falan iç. Ben gelmedim daha. Pot iç.
Ben öldüm, ben öldüm, ben
Bana gel.
Aman aman.
Duvara gel, duvara gel, duvara gel,
öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Dur, dur, dur.
duvara gel.
Uzak, uzak, dur, dur.
Giga, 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 gigadayım. Giga içtim, giga içtim.
Vur şuna, vur şuna. 250 canla kaçırma.
Tamam, çok iyi.
250 canla kaçırma onu.
Aldım.
Çok güzel.
Bunları da oynar mıyız? Bunları da oynarız. Bunları da oynarız.
Oynarız, bunları da oynarız.
Vur şunları da.
Beni fullemen lazım. MZ, MZ fulle, MZ.
Adamları falan.
Çok güzelsin. Düştü adam.
Abi gel kapat bunun önünü, kapat bunun önünü, kapat bunun önünü.
Pingimde düştü herif.
Arkaya git. Kırmızı, turuncu arkaya git. Ha.
Pingimde düştü.
Aa karın geldiler, geldiler.
Carving geldi. Buna buna. Ona devam.
Bak hiç.
Abi healer'ımız yok.
Var, geldi geldi.
Aa geldi. Geldi geldi, çok iyi.
Geldim geldim. Posti bastılar.
Tekleyeceğim çocuğu, tekleyeceğim çocuğu, tekleyeceğim çocuğu.
Bastın bastın bastın. Vur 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 vur.
Çok güzel.
Öldü.
Buna, Buna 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 buna.
Çok iyi. Çok iyi. Devam, devam, devam.
Çabuk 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 çabuk.
Aldım aldım. Aldım Emcet aldım Emcet.
Adam var burada.
Baba direkt.
O 5-2 Hollow Fall 1300 IP. Yedik bunu. Rob of Purity'li. 1300 IP. 1 2 3 4 4 kişiler. 4 kişiler. 4 1 1 pa. 4 3 2 gank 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 bunlar gel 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 gel. Hadi ya.
Oğlum fight'a sokma bizi bak, genge sok.
Dandik lan la bu.
Dandikler lan, dandikler lan. İnin lan, inin lan. İnin lan.
Bir tane vurdum ben buna.
Vurdum şuna.
Ben bir tane vurdum.
Ben onu indireceğim.
Bunu düşürdüm, düşürdüm. Healer'ı düşürdüm, healer'ı düşürdüm.
İndirdim ben adamı.
Bak.
Beyler minimum 500K'ya oynayın.
Yiy,
Oğlum lan onu sal, onu sal. K5A'yı sal, K5A'yı sal.
Healer'ı ye, healer'ı ye.
K5A'yı sal.
Tamam saldım.
Yi healer'ı.
Alın beyler healer'a vurun bak, healer var. 1 milyonluk healer var, gelin şuraya. Üf üf.
Of of of.
Girin abi, girin girin girin.
Basabiliriz, adamlar 1700 IP.
Kaçacaklar. Ha, vurmaya devam ediyorlar.
Abi adamlar bak babalı adamlar bir anda patlayacak.
Şeye gel, şeye gel. North East'e gel, North East'e gel. Direkt giren North East'e gelsin.
Çık abi buradan, çık.
North East'e gel.
Çık buradan, çık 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 çık.
North East'e gel. Giren North East. Poison'lar Poison, evet, North East'ten South East'e geç.
doğru abi, sağa doğru.
Resist'e geç. İn burada.
Bende resist yok amına. Bende
abi geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Tamam.
Size doğru geliyorlar.
Tamam gel. Gel burada skill'lerini değiştir. Yemeğini ye, food çek.
Tamam. Abi.
Tamam sendeyiz Recep. Go.
<clears throat> Abi,
Kaçacaklar kanka. Kaçabilirler ha.
Ben bak markladım abi.
Abi yüküm o, yüküm o. Hedef Yüküm o.
tamam.
QW yap. QW yap sürekli. QW at.
Ne yapıyor lan bu? Bas defansı, bas defansı, gir adamlara.
Girdim girdim girdim. Healer'a bak, healer'a. Poison attım healer.
Öldü healer.
Healer öldü.
Öldü adam.
Devam.
Çok güzel. Çok güzel.
Kaçırma kimseyi.
Abi şu işaretledim 2 milyon pahalı. Tuttum.
Aynen ona da.
Hayır abi, hayır
abi dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Ölme,
Ben arkada indiriyorum adamı.
Tamam. Çok güzel.
Buna da. Buna da.
Dikkat et, dikkat et.
Kaç Recai?
Abi gel gel
çok güzel, çok güzel geldim. Oğlum bayağı fight diyorlar lan. 1,
Aldım spawn'u.
Of of oğlum. Ali şey Emre in. Emre in. Emre in. İn in Emre. Emre in. Acil gelin şuraya. Acil buraya gel.
Aa geliyorum. İki kişi eksiz. İki kişi yok. İki kişisiniz orada da.
Nerede? North'tan çıkıyoruz değil mi?
Evet, North'tan North'tan North'tan. Abi size mi dalara fight var aralarında?
Emre vur şuna. Emre vur şuna. Emre vur şuna.
Lootla.
Bravo lan.
Amına koyayım. 1,5 milyon loot aldım. Çabuk gel, çabuk gel. Çabuk in, yemeği sponu koy. Yemeği sponu koy. Healer'ı gördüm. Pingimde. 3, 2, 1. Vur şuna. Vur buraya.
Çok iyisin.
Vur buraya. Vur buraya. Vur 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 vur. Vur healer.
Hadi lan.
Şunu bitir, şunu bitir.
Ölecek.
Vur
Öldü abi.
Devam, devam şuna. Şuna, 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 şuna bitir. Şunu bitir. Pardon, vazgeçtim healer. 3, 2, 1. Tuttum burayı. Vur buraya.
Rutiledim. Healer'dan full.
Full, full healer, full healer, full healer, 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 3, 3.
Full healer, full healer.
Resisti bitsin, resisti bitsin, resisti bitsin, resisti bitsin. 3. Var mı?
Geldi.
3, 2, 1.
Varım.
Tuttum healer'ı. Vur vur şuna, vur şuna bir tur daha.
Vurdum.
Bitir, bitir, healer'ın manası bitik. Bitir şunu. Bitir şu healer'ı.
Bitiyor lan healer.
Bitir, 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 bitir. Hadi lan.
Allah'ın aşkına öl artık.
Vur şuna.
Öldü, öldü.
Lootla, lootla, lootladım. Devam, devam, devam. Şuna, şuna, şuna. Şuna, şuna bitir. Şunu bitir, şunu bitir.
O öldü abi.
Devam ediyor. Koş, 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 koş. Onu da lootla, lootla, lootla. Onu da lootla, onu da lootla.
Lootladım bunu da, lootladım bunu da.
Koş, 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 koş. Buna koş, buna koş, buna koş. Ping, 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 ping. Tutacağım onu da, tutacağım onu da, tutacağım onu da, tutacağım onu da. Çabuk. Skill geldi mi Hayro? Skill geldi mi? 3, 2, 1. Tuttum burayı. İttirdim buraya.
Bana indiler
İttirdim burayı. Bitir, bitir, bitir. Bitir onu da, bitir onu da. Bunu da bitir, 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 bitir. Bitir, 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 bitir. Bitir, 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 bitir. Şunu bitir, şunu bitir. Acil bitir. Acil tuttum bir tur daha, bir tur daha tuttum, bir tur daha tuttum. Bir tur daha tuttum. Silence attım. Bitir burayı, burayı bitir. Şunu bitir. Bitir şunu. Hadi. Hadi.
Hadi lan öl artık.
Bana yardım lazım.
Hadi lan. Tamam.
Öldü.
Alacağım Al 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 al.
Ayı kapadım abi, ayıyı kapadım.
Tuttum orayı. Kafanı tuttum. Silence koydum. Tamam çık. Kaçabilen kaçsın. Kaçabilen kaçsın. Kaçabilen kaçsın. Kaçabilen kaçsın.
Oo perma ayva yedi.
Miss Piercer'ı düşürdüm.
Yo değilim ben direkt.
Birini düşürdüm. Biri düştü. Halofaları düştü.
Sıkıştırdım abi, sıkıştırdım abi, sıkıştırdım abi.
Halofaları burada.
Düşük var mı daha?
Halofaları burada. Pingimde.
Nerede?
Ping. Pingimde. Ha, düşük düşük.
Tamam.
Geliyorum geliyorum.
İndirmezsen
Gözükmüyor ki bir daha.
Binemez binemez.
North'ta north'ta.
Stalker şuzlu. Binemez. Ping ping. Pingimde.
Geliyoruz geliyoruz.
Ben kapının önünden kapatacağım, ne olur ne olmaz.
Bu tarafa doğru gidiyor.
Aynen aynen kapıyı.
Turuncu koş, turuncu koş.
Gate'i kapat gate'i.
Aynen. Turuncuyla kapatacağız.
Abi.
Ahmet ölme ha.
Hayırdır lan? Bunu da düşürdüm.
Kötü ölersin.
Bir tane daha geliyor. Hadi onu da düşür, düşür onu da. Düşür onu da.
Geçer ki.
Düşür onu da. Poison hadi hadi.
Tamam ben de o, ben de o.
Düşür, düşür, düşür.
Düşük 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 düşük.
Bin bin bin.
Efim yok ama efim yok.
Arka bin, arka bin, arka bin, arka bin.
Boş. Healer'ı var Pargalı.
Blight'ı gördün mü?
Bak.
Blight'ı gördün mü? Bak pargalı. Tuttum.
Pargalı. Bak Pargalı'yı oynayacağız beyler. Arkaya gelin.
Pargalı.
Arkaya gelin. Pargalı'ya. Şunu birisiniz. Pargalı'ya.
Bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle.
Pargalı ölüyor bak.
Skill bekle, bekle, bekle.
Hadi beyler.
Skill bekle. Pargalıyı tutacağım. Bekle. 3, 2, 1. Tutamadım. Tamam. Sağ. Arkaya DPS'e dön. Arkaya DPS'e dön.
Tamam.
Arkaya DPS'e dön. Pargalı'ya ben bir daha oynayacağım. Pargalı'ya devam. Aynen Pargalı'ya bir daha devam. Bir tur daha.
Biri öldü.
Longbow güzel, güzel.
Arkada biri öldü neredeyse.
Longbow güzel.
Tamam. Biri öldü.
Longbow güzel. Ha, Pargalı'ya tuttum. Vur bir tur daha. Tamam.
Tamam öldü. Öldü, öldü, öldü.
Tamam. Onu kaçırma, onu kaçırma, onu kaçırma.
Tamam şunu da kaçırmayacağız. Yok yok kaçamaz zaten.
Çok iyisiniz.
Yavaşlatıyorum ben.
Bekle. Stockroot çok güzel.
Ha bastım Stalker'ı. Devam.
Çok iyi.
Vur.
Temiz.
Bitti. Tertemiz.
1,5 milyon. Tutla abi. Temiz. Güzel güzel.
Ha.
Bekle. Vur ona.
Aldım pleve.
Ulan kalbimi kattım yanlışlıkla. Şey atacağım diye. Yani bekle, healer'ını gördüm.
Demo açtım.
Healer'ı pinkledim bak. Healer pinkle. Healer'ı pinkledim.
Tamam. Şey ölüyor neredeyse. Kurt öldü mü?
Bir sildim buraya. Burada heal de buff var şu adamda. Healer'da uyuttum. Healer'da uyudu. Şu adam bitir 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 bitir.
Heal, heal, heal. Heal lazım.
Arkayı
Heal lazım.
Hayron tut, Hayron'u. Tamam. Hayron burada bak.
Bana heal lazım. Şöyle aldım peşimden.
Tuttum onu. Şuna. Bitir onu. Çok güzelsin. Sıra bunda. Bunda bunda bunda.
Healer'da.
Çok güzelsin. Stopla. Sağ stopla.
Abi üzerinizde 6 ay bir Bedelex var. 6 ay at.
Geldim. Geldim. Tuttum burayı. Burayı tuttum. Judy'yi bastım. Şu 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 şu.
Görmedim bekle.
Bitir. Şuna.
Çok iyi.
Şuna. Şuna. Bitir bunu.
Bu da bitti.
Şuna. Şuna dön.
Şunda. Oğlum ne sarıyor lan?
Ona dön. Dön dön. Devam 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 devam.
Gelen gelen.
Arka geldi. Arkaya dön. Arkaya dön. Arkaya dön.
Arkamızda da herif var.
Arkaya dön. Arkaya dön. Arkaya dön. 3 2 1. Vur buna. Vur buna. Vur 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 vur.
Al ibini.
Purge. Purge'ümüz yok gerçi. Devam devam. Döv bunu, döv bunu, döv bunu. Döv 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 döv.
Yok yok da yavaşlatma var. Bak
Bu da öldü.
Lootla.
hızlaştırma.
Lootlaya lootlaya devam.
Lootladım, lootladım.
Allah.
Bekle, tutabileceğim adam olursa.
<laughs> Mükemmel işlem bu. Abi bana bitecek ama bu arada.
Bekle tut. Bir tane Druid Call'a döneriz sonra. Abi bu
Tamam kovalayın.
<laughs>
bizim morali anca bu yükseltirdi.
Aha bu geri geri bu da geri geri.
Pinkledim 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 pinkledim.